Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Gamepass yapılır onu göstereceğim. Bu Gamepass sayesinde kazanabilirsiniz. Artık videoya geçelim. Diye yazın. İlk çıkana basın. Sonra kenardaki giriş yapmak yazan yere basın. Yandaki üç noktaya basın. Masaüstü sitesi yazan yere basın. Hesabınıza girin. Yaratmak yazan yere basın. Belki sizde yazabilir. Gösterge paneline basın. Ama sizde belki Dashboard yazabilir. Sizin oyununuz olacak, ona basın. İlgili öğeler basın, sizde yazabilir. Geçer yazan yere basın. Gamepass oradan yapılıyor. Buradaki mavi yere basın. Buraya istediğiniz bir yazıyı yazın. Buraya rastgele bir şey yazın. Geçiş oluştur yazan yere basın. Son bir şey kaldı. Oluşturduğunuz Gamepass basın. Satış yazan yere basın. Bunu açın. İstediğiniz kadar yazın. Değişiklikleri kaydet yazan yere basın. Oldu. Ve artık P L S'e girip kazanabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.